Selçuk. Selçuk. Kalk oğlum. Bak saat kaç oldu.
Aa, Selçuk Bey buraya istediydi de kahvaltısını.
Sağ ol Fatma. Şöyle bırakıver. Hadi oğlum. Şirketteki işini çok boşladık.
Şirkette falan işim yok benim.
Ben o işi hallediyorum. Hadi şirkete işin başına. Hadi.
Ah, anne. Senin o iş dediğin var ya, hiçbir zaman bizim olmadı biliyorsun değil mi? Bizim ne dikili bir ağacımız ne de 5 kuruş paramız var anne. Hiçiz biz, hiç. Ben artık şirkete falan gitmiyorum.
Nereye gidiyorsun Selçuk?
Ali Hikmet Paşat'ın yanında ne uzuyoruz ne kısalıyoruz. Ben artık doğru insanın yanında duracağım.
Bir türkü sesi duyuyorum seni düşünmeye başladığımda. Gözlerin geliyor aklıma. Ellerin. Geç kalmış bir bahar bu. Bir gülüş yerleşiyor yüzüme.
Abla, abla.
Teşekkür ederim.
Tam zamanında.
Günaydın.
Amanın! Nereden buldun bunları?
Yoluma çıktı desem.
Hangi yolsa ben de yürüyeyim. Aa, ne yapıyorsun?
İş bulmamız lazım Yasemin.
Boşuna uğraşma canım. Civarda çalışabileceğimiz tek bir yer var ve ben o işi hallettim.
Nasıl hallettin?
Ayıp ediyorsun ama. İcabında bizim de bir sürü tanıdığımız var bu alada.
Bir sürü derken?
Ya iyi be. Bir tanecik Hilmi abimiz var. Ve tam aradığımız yerde çalışıyor. Hadi ye kahvaltını da gidelim.
Nereye?
İş görüşmemiz var canım.
Yasemin. Sen harikasın.
Biliyorum.
Banucuğum.
Daha iyi misin?
Anne. Gökhan aradı mı?
Aradı, aramaz mı? Hatta hastaneye gelmek istedi, ben gelme dedim. Biraz daha toparlan, ondan sonra görüşürsünüz. Gökhan seni çok merak ediyor Banucuğum.
Ne güzel yalan söylüyorsun anne.
Sağlam bahane diye buna derim. Baba. Baba. Gerçekten teşekkür ederim. Beni dinlediğin için, söylediklerime değer verdiğin için.
Ne zaman gidiyorsun?
Bilmiyorum.
Vazgeçtin değil mi?
Vazgeçmem. Hayatta hep bir umut vardır.
Alo Sarı. Sana küçük bir işim düştü. Şu bizim Hakan Deyus'unu biliyor. Ölen eniştemin kardeşi. Onun eline benim 3-5 tane senedim geçmiş. Yok ulan. Seni 3 tane kağıt parçası için arar mıyım? Ben Hakan'ı istiyorum. Hakan'ı.
Ne bu? Bedel. Senin intikamının, benim yükselişim.
Abimin saati bu. Ali Hikmet abimi öldürdüğünde üzerindeydi.
Bu saat sana bağlılığımın göstergesi olsun. Sana Ali Hikmet'i getireceğim.
Ne istiyorsun benden?
İtibar.
Temel.
Buyurun efendim.
Gündoğdu Bey'in yanında kızlar kim?
Bir tanesi yeni veterinermiş efendim.
Yeni veteriner olur mu ya? Bana deneyimli birini bulun. Hadi.
Aa, Zeynep.
Zeynep kim?
E bizim Zülfikar'ın kızı.
Gündoğdu Bey. Konuştuğunuz o veteriner kızı hemen işe alın.
Baş üstüne Hakan Bey.
Bu akşam çalıştığım, staj yaptığım yerlerin referanslarını size ulaştırabilirim.
Gerek yok Zeynep Hanım. İşe alındınız. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.